Geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin. Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi. Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok. Bir kart seç. Herhangi bir kart. Ha, zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım. Ha, ha, ha. Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder. Düzen budur. Ha!
İlk kan.
Şşt, sadece planıma sadık kal. Ha! Ha! Hey, yakala! Ha! Ha!
Düşman katledildi.
Bir kart seç. Herhangi bir kart. Sadece planıma sadık kal.
Düşman katledildi. Saldır! Takım arkadaşın katledildi.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin.
Saldır!
Ha! Ha! Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder. Düzen budur.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Zaman... Hey, yakala!
Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi.
Ha!
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi. Ha, ha, ha.
Düşman katledildi. İkide iki. Saldır!
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedim. Hey, yakala!
Saldır! Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Geri çekil.
Bir kart seç. Herhangi bir kart. Ha! Ha!
Takımın bir çekil. Kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Geri çekil.
Ha! Ha!
Düşman katledildi. Geri çekil.
Hey, yakala!
Seri katil. Geri çekil.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Seri katil. Takım arkadaşın katledildi. İkide iki. Saldır! Saldır!
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder. Düzen budur.
Takımın kaplumbağayı katletti. Durdurulamıyor. Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı. Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar. Düşman kana doymuyor.
Seni çok özledim Lady.
Düşman katledildi.
Geri çekil.
Şşt, sadece planıma sadık kal.
Kuleniz yıkıldı. Geri çekil. Anlaşıldı. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Saldır. Düşman kendini aştı. Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
Toplan. Saldır.
Şşt, sadece planıma sadık kal.
Saldır.
Ha!
Düşman ezip geçiyor. Düşman katledildi.
Hey, yakala!
Düşman katledildi. Saldır.
İddia ederim daha önce böyle bir...
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Geri çekil. Lord'la toplanın.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder.
Lord'la toplanın.
Düzen budur. Hey, yakala!
Bir düşmanı katlettin. Saldır. Kuleniz saldırı altında.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım. Bir kart seç. Herhangi bir kart. Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme var. Hey!
Düşman aman vermiyor.
Şşt, sadece planıma sadık kal.
Düşman katledildi.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Düşman destan yazıyor. Geri çekil.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedim.
Takımın bir kule yıktı. Kuleniz saldırı altında.
Geri çekil. Toplan. Kuleniz yıkıldı.
Hey, yakala!
Buraya kadar. Geri çekil.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Katledildin. Geri çekil. Düşman katledildi. Geri çekil.
Bir kart seç. Herhangi bir kart. Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder.
Seri katil.
Düzen budur.
Düşman katledildi. Geri çekil.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Bir düşmanı katlettin. Saldır.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım. Hey, yakala!
Bir düşmanı katlettin. Saldır. Geri çekil.
Şşt, sadece planıma sadık kal. Ha!
Saldır.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kay... Hey, yakala!
Seri katil.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok. Bir kart seç. Herhangi bir kart.
Kana susamış. Geri çekil.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Takımın bir lordu katletti. Düşman katledildi.
Hey, yakala!
Saldır! Geri çekil.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder. Düzen budur.
Geri çekil. Buraya kadar. Düşman katledildi. Geri çekil. Takımın bir kule ikide iki. Üçte üç. Takımın bir kule yıktı. Zafer!